Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Kamer'le ve Talha ile beraber bel ölçüsü muhabbetini tartışacağız. İnsanlar soruyorlar işte bel ölçünüz sizin kaç santim, sizin beller kalın görünüyor. İşte bel kaç santim olmalı ki vücut estetik olsun bilmem ne. Bu konudaki bizim tecrübelerimizi, tavsiyelerimizi dinliyor olacaksınız. Şimdi buradaki adamların hepsinin beli kalın. Kaç santim belim var?
85 falan.
85 falan.
87.
Kaç santim?
94.
Oha. Benim de 82 falan, 80-82 falan belim var. Bu eskiden bu kadar kalın değildi. Yağlandık da mı kalınlaştı beyler?
Hayır.
Neden kalınlaştı?
Deadlift yapmaktan bence.
Deadlift.
Deadlift yapmaktan kalınlaştı.
Güçlendi daha doğrusu.
Güçlendi. Peki, senin eskiden kaç santimdi, şimdi kaç santim?
Benim bro zamanlarımda belim 83-84 santim falandı ve ben çok takıyordum yani ona, hani artmasın, eksilmesin, bir şey olmasın diye. Sırtım da ona nazaran küçüktü. Şu an sırtım da büyük, belim de büyük.
Aynen.
Daha güçlüyüm.
Senin nasıl bel muhabbeti?
Eski ölçüsünü bilmiyorum da senin koyduğun değişim fotoğrafında zaten belli her şey.
Bayağı belli değil mi? Belin kalınlaştı.
<laughs> Her şey belli.
Şimdi arkadaşlar belin tek başına kaç santim olduğu hiçbir zaman bir şey ifade etmez. Santim tek başına ifade etmez. Önemli olan işlevi. Zaten. Yok, santimli bir problemimiz olduğundan dolayı değil yani. Santimlerimiz gayet iyi zaten. Şöyle. Talha'nın söylediği gibi belin de zaten sırtınla orantılı olarak kalınsa hiçbir problem yok ki bence 80 santimden ince bel bayağı vitaminsiz beli yani. Çok kötü. Hani istediğin kadar üst gövden geniş olsun. Ben o vücudu da çok estetik bulmuyorum. Hani kütük gibi olsun gerekirse ama her tarafın
Ben de bilmiyorum.
Aynen.
kalın olsun. Hani genel böyle daha güçlü, daha sağlam bir erkek imajı veriyor bence erkekler için bu bel olayı.
Kesinlikle aynen öyle.
Ben
Yani o yüzden genel olarak yağ oranı düşük. O bel bölgesindeki obliklerin, karın kaslarının, işte erektörlerin vesaire kasların güçlü olması zaten sağlığımız için de çok önemli diye düşünüyorum. Bu yüzden herkes bana göre squat deadlift yapmalı. Peki, şimdi bunu yapmak istemeyen, belini hiç kalınlaştırmak istemeyen insanlar var. Ne yapacağız? Biz insanlara ne yapmaları gerektiğini mi söyleyeceğiz? Tabii ki söyleyeceğiz ne yapmaları gerektiğini ama ne istediklerini de söyleyemeyiz yani.
ne istiyorsa onu yapar.
Şimdi böyle talepler de var. Ben belimi ince tutmak istiyorum diyor. Ben o durumda tabii squat deadlift kimseye yapmasını tavsiye etmem eğer derdiniz oysa. Ha bu sizi daha iyi mi gösterecek? Bence hayır. Ama daha iyi göstereceğine bu kadar inanıyorsanız yapmayın diye düşünüyorum ben. Bu durumda hani vakum egzersizleri falan, benim ağır sağlam egzersiz rehberi 1. bölümde bahsettiğim egzersizler genel olarak o bölgedeki kasların birazcık güçlenmesine yardımcı olur. Yani günlük hayatta o güç belki size yeter ama öyle atıyorum bir güreşçiysen, atıyorum dövüşçüysen, atıyorum deadlift squat, hani halterciysen, powerlifter'san falan o öyle bir antrenman olmaz.
Deadlift.
Ekstra izole karın kası ve bel kası bence eklenmesi gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz neler beyler?
Yani bence deadlift squat Must yani olmalı. Kesinlikle olmalı.
Olmalı tabii, olmalı. Yani bu senin hani senin estetik görüşünde.
Benim estetik görüşümle ilgili.
Tabii estetik görüşünde, powerlifter olduğun için değil, olmalı diye düşünüyor. Sen ne diyorsun Talha'cığım? Yani senin belin eskiden kalındı, o kadar da inceydi, o kadar da takıyordun. Şimdi ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani salaklık yapmışım diye düşünüyorum abi yani.
Tövbe estağfurullah.
Kendim şu an harbiden erkek gibi hissediyorum yani. Güçlü böyle
Beline kuvvet aslanım. Hadi bakalım.
Şu da var. Şunu da ekleyeyim. Hani belin kalın olması derken yağdan kalınlığı değil.
Buyur.
Deadlift ve squat'tan kalınlaşmasından bahsediyorum.
Tabii tabii. Tabii tabii. Deadlift ve squat'tan kalınlaşması. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, bizim vücudumuza bakanlar mesela Instagram'da bazen yorumlar geliyor. Adamın beliyle şeyi aynı bilmem ne işte. Sırtı aynı bilmem ne diyor ama bakıyorsun şu an mesela ekrana koyacağım. Bir fotoğrafım var benim arkadan çekilmiş. Gayet belim ince duruyor.
Gayet iyi. Aynen.
Sırtım bayağı geniş duruyor mesela baktığın zaman. Neden? Çünkü deadlift
sırt yapar.
sırt yapar. Aynen öyle.
Bel güçlendiği zaman üst sırt da zaten gelişiyor.
Benim Instagram'da da var abi. Onun yanına onu da koy.
Aa aynen.
Arkadaşlar örnek olsun.
Aynen aynen aynen.
Aynen. Tabii tabii.
Arkadan poz verdiğim.
Yani genel olarak bizim görüşümüz arkadaşlar, belinizin kaç santim olduğunun önemi yok. Şimdi bu da tabii ki bizim bağlamımızda, yani estetik, kuvvet, aktif sporcular arasında. Hani şöyle bir durum anlaşılmasın buradan. Adamın vardır 200 santim beli, obezdir mesela.
Yani işte aynen.
Yani o tabii ki bel ölçüsü orada önemli. BMI hesaplanırken falan, yağ oranı hesaplanırken bunlar hesaplanıyor.
Apayrı.
Hani bu tip şeyler önemli. Ama genel olarak bir ağırlık çalışan kişinin beli ince olmamalıdır, erkek kişinin.
Kesinlikle.
Bu da onun daha güçlü, daha sağlıklı, daha estetik olmasına yardımcı olur. Eğer bu bel kalınlığı yağdan değil kastan geliyorsa ve squat, deadlift gibi genel olarak vücut estetiğini geliştirmemize yardımcı olacak egzersizlerden geliyorsa. Bu şekilde arkadaşlar bizim yorumlamamız. Hiç öyle yazmayın benim şu kadar santim bu kadar santim bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler?
Bayanlarda sence nasıl olmalı? Onu soracaktım.
Yani tabii şimdi nasıl olmalı?
Gerçi yine kişisel.
Kim nasıl istiyorsa öyle olmalı.
Aynen.
Tabii ki herkesin şeyi.
Ama ince tabii. Aynen.
Ama tabii ki biz yani ince bel istiyoruz yani.
<laughs> Aynen canım.
Yani o da, ama zaten kadınlarda da o kaslar ne kadar büyüyecek?
Evet kesinlikle.
Büyümeyecek o kadar. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerimiz bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arkadaşları da Instagram'da takip edin. Bay bay.